Bas abi. Bastı mı?
Alo şu şahsen bir Ali. Amrak.
Bravo.
Efe.
Daha sana bir bak.
Turgay. Güven. Murat. Ve ben sayın seyirciler.
Yok ya.
Mehmet Ali Biran.
Şükrü'nün adı ne biliyor musun?
Çılgın Aşık Ali.
Mehmet Ali Biran.
Reha Muhtar. Dostum. <laughs> Evin sarayı adama düşüyor aynı. Tevfik. Tek bana bak hele. Ne diyor lan?
Tugay çekelim. Bunun nerede artık bu? Şükrü.
Bak hele lan bana bak. Bak lan bak.
Hadi bakalım.
Ali de çok Polat Alemdar gibi duruyor. <laughs>
Aa, nereden biliyorum lan? Ne lan?
Tugay, bir konuşma yap. Hayır.
Boş.
3, 2, 3 yaz lan.
Ya işim var lan çabuk hadi.
3 yaz.
Kapat.
İşte Reha Muhtar'ın torunu Murat.
Aman oğlum başka bir şey bulamadın ya bu.
Ha. Dur abi dur. İnceleme yapıyoruz. Hakpari. Dur oğlum. Dur oğlum niye öyle bir şey ya? Merhaba oğlum.
Al dur da bir tane bak hala. Geçer be.
Turgay.
Tugay. Yanındaki kim?
Stop.
Diğer adıyla.
Kay.
Diğer adıyla.
Ağzını seveyim ulan harı.
Aç lan bir bak lan. Yani yapayım lan.
Sana bakılmak benim herhalde.
Yani tamam da yeter.
Telefon da almıyor.
Bir de dinleyek lan.